Cumartesi günü yüzlerce Uygur, Tibetli ve Hong Konglu aktivistle NBA oyuncusu Enes Kanter, Capitol Hill'ın önünde Çin'i Uygurları zorla çalıştırmayı durdurmaya çağıran bir miting düzenledi. ABD Kongresi'ni Uygur zorla çalıştırmayı önleme yasasını geçirmeye çağıran Boston Celtics pivotu Kanter, ABD'li yetkilileri Uygurların Çin'de zorla çalıştırılmasına son vermek için pratik önlemler almaya çağırdı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Covid-19 virüsünün bir laboratuvardan sızmış olabileceği hakkındaki ABD istihbarat raporunun güvenilir ve bilimsel olmadığını savundu. ABD istihbarat birimleri tarafından cumartesi günü yayınlanan güncellenmiş raporda Covid-19 virüsünün bir laboratuvardan sızmış olmasının mümkün olduğu ve böylece insanlara bulaşmaya başlamış olabileceği ifade ediliyor. Ancak rapor bu konudaki kesin gerçeğin ne olduğunun asla tespit edilemeyeceğini de vurguluyor. Kuzeybatı Çin'in Ningxia Hui özerk bölgesi bugün itibariyle Covid-19'un yayılmasını kontrol altına almak için yüz yüze derslerin askıya alınmasını daha fazla alana genişletti. Bölgesel Eğitim Departmanı'na göre bölgesel başkent Yinchuan'ın yanı sıra 3 şehirdeki anaokulları, ilk ve ortaokullar, meslek okulları ve kampüs dışı eğitim merkezlerinde yüz yüze dersler askıya alındı. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Büyük Arnavutluğun mümkün olduğunu açıkladı. Rama, Avrupa Birliği üyeliğinin gerçekleşmemesi durumunda Kosova ile Arnavutluğun birleşme olasılığının daha yüksek olduğunu söyledi. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Alman medyasına verdiği mülakatta Avrupa Birliği'nin Batı Balkanlar politikasına ilişkin sorularını yanıtladı. Bloomberg'in derlediği verilere göre borçlarını ödemede güçlük çeken Çinli şirketlerin Kasım ayında 2 milyar doların üzerinde yerel para ve dolar cinsi borç ödemesi bulunuyor. ABD'nin en büyük havayolu şirketlerinden American Airlines, kötü hava şartları ve personel yetersizliği nedeniyle 250'si bugün olmak üzere Cuma gününden bu yana yaklaşık 2000 uçuşunu iptal ettiğini duyurdu. Dünya liderleri iklim değişikliğinin en ağır etkilerini bertaraf etmenin yollarını aramak için düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi için İskoçya'nın Glasgow kentinde toplandı.